Herkese selamlar. Injustice 2'nin yeni bir bölümündeyiz ve bugün yapacağımız çok fazla şey var. Bu arada reklam izleme ile ilgili sorun yaşamaya başladım. Yani şu an sadece Injustice değil, Mortal Kombat'a değil, Injustice'e aynı şekilde sorunlar devam ediyor. Mesela bana Binance'ın reklamı geldiğinde ödül falan alamıyorum. Öyle bok gibi kalıyor. Google Play'e yönlendiriyor çünkü. Oradan geri döndüğünde reklamlar kilitlenmiş oluyor. Bunda da aynı sorunlar var yani, bir şey değişmiyor. Operasyonlara girerekten bir başlayalım. Ondan sonra da lig kısmına geçeceğim. Bunu repeat diyelim mi ya? Kullanmam herhalde bunu bir daha. Yok, bunu bir daha yani sürekli olarak kullanmayacağım bu karakteri. Şu an videoda kullanacağımı düşünmüyorum. O yüzden tekrardan bunu katmış olalım. Arrow'u belki kullanırım diye şey yapmadım. Bir daha operasyona katmadım. Günlük alacağım şeyler var şimdi. Şu activities kısmından bayağı bir şey yaptım. Ödüllerimi falan toplamadım. Bayağı bir şeyler şey yapacağız activities'ten. Her neyse. Oraya gireceğiz. Seviye falan da atlayacağız. Şu anda 29 kişiyiz ve 11 milyon 200 bin güce kadar yükselmiş durumdayız. Raid'leri falan da süresi geldiğince başlatıyorum bu arada. Bu şeyler, fonları falan toplanmış şu anda. Yeterli para iade şeyi yapıldı. Onları başlatıyorum süresi geldiğinde. Şu an başlatamıyorum değil mi? Aynen başlatamıyorum çünkü süresi var. Bekleme süresi bittiğinde tekrardan şey yapıyor olacağız. Geliştiriyor olacağım şeylerimi. Inbox'a falan birazdan bakacağım. Şöyle bir 720 tane şu elmasımızdan var. Paket açmayı yine düşünüyorum bu arada. Şeyi çok beğenmedim ya. Roster kısmına girince birazdan şey yapacağım zaten. PES kısmında ne var lan? Beleş şey mi veriyor? Tamam. Bu şeyleri, beleşleri var. Bu PES'i bu arada yakında alacağım. Şimdi değil ama biraz bir sonraki videoya almış olabilirim yani. Almayı düşünüyorum ama öyle bir plan var aklımda. Biraz daha gelişelim. En azından bir 10 seviye olmayı düşünüyorum ama belki daha öncesinde almış olurum. Duruma göre bakacağım onu. Şuraya bir şu aktiviteler kısmına bir girelim bakalım. Bayağı bir şey gelecek. Aynen. Çünkü çok fazla, çok fazla şey yaptım. Ne derler? Görev yaptım. Not now diyelim şuna, şöyle bir sürekli bir şeyler itelemeye çalışıyor. Bunları aldık. Güzel. Bayağı inbox'tan da belki bir şeyler gelecektir. Dur bakalım. 955 oldu. Şu şeyleri çok yaptım. Kamp kısmını çok yaptım ya. Bayağı bayağı yaptım hatta. Buradan ne gelecek bir bakalım. Bitti. Güzel. 1050 oldu. Tamam, fena değil. 5 3 5 bir şeyler de buradan gelmiş. Gayet iyi. Raid'leri falan sürekli olarak başlatıyorum zaten. Çıkabildiğimiz maksimum noktaya kadar çıkacağım. Ondan sonrasında şey yapacağız. Yani belli bir yerden sonra yapamadığımız yer olursa en son kısmı sürekli olarak yaparız. Hızlı bir şekilde gelişiriz diye düşünüyorum. Yine aktiviteler kısmından bir şeyler daha mı geldi? Güzel. Tamam. 1050 tane şey var ya. Baya yani şu an 250'liklerden mi açsam bilmiyorum. 4 tane açabiliyoruz. Roster kısmına da bir girelim. Harley Quinn'i kullanmak istemiyorum çünkü karakter şu an çok güçlü aslına bakarsanız. Diğer karakterlerime göre bayağı bir güçlü. Cheetah bu arada birazdan açacağım Cheetah'yı.
Harley Quinn'le şey yapınca, bir karakter öldürünce diğer karaktere geçiş yapıyor ya. Bu zaman öldürüyor abi. O da hoşuma giden bir özellik değil. Aslında çok güzel bir pasif de aynı Mortal Kombat'taki Circle of Shadow Kitana gibi. Karşıdaki karakteri öldürünce sıkıntı oluyor yani. Gir çık animasyon süresi falan filan oluyor. Karakteri kullanamıyoruz falan. O yüzden çok şey yapmayacağım. Yine de dursun köşeye, tabi ileride lazım olacaktır bu. Cheetah'yı bu arada bir şey yapalım. Bunu açalım abi. Köşeye dursun bu da. Bunu da geliştirmeye başlarız ufaktan. Şey atarım bunu. Operasyon kısmına bunu atarım. 2 yıldızlıymış lan bu. Gold mu lan bu? Aa lan ben bunu MetaHuman Gold diyor da ben bunu Silver sanıyordum. Aa çok iyi çok iyi. Güzel, 2400'e başlıyor. Gerçi 2400'e başlayan şey mi olur? Silver mı olur? Ekipman olarak falan shardları da var bir de bunun. Bir de yükseltebiliyoruz. Bak bak. Bu nasıl? Nereden geldi lan bu? Yani en son bir şeyler yapıyordum da hala yükseltebiliyoruz galiba. Bir dakika. Ha yok tamam, o kadar değil. 3227. Bayağı da güçlendi. Bayağı bayağı da güçlendi hocam. Çok iyi. Yeni karakterimiz belki Cheetah olur ya. Harley Quinn gerçi 4000'lerde başlamıştı ama şu şeyleri de duplicate year'ları da hemen bir şey yapalım. Fazla fazla olanları dönüştürelim bir hemen. Bunları da lazım oluyordu ileride, öyle hatırlıyorum. Batman'in falan filan şeyleri var ama çok da şey mi? Yeni ekipmanı çıktı mı ki? Bakayım bir zırhtan. Ha, 2 level zırhı varmış. İyi. Tamam. Bunlar güçlendirilebiliyor muydu ya? Sanki bunlar aynen, bunları da upgrade'leyebiliyoruz. Şey yapacağım. Gerçi paramı da çok kullanmak istemiyorum şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Wonder Woman'ı belki geliştirebiliriz. Cheetah'yı şu an kasmak istiyorum ya. Cheetah'yı kasacağım abi. Şey yapalım bir. Savaşlara birazdan gideceğiz zaten. Ligi de size tekrardan gösterdim. Store'da ekstra yapılacak bir şey yok. Ya, paket olarak ne almamı öneriyorsunuz marketten? Onu da yazarsanız mutlu olurum. Mortal Kombat'taki gibi ben burayı bilmiyorum. Mesela Mortal Kombat'ta şu an en çok geliştirecek şey ne olabilir? Combat Pass aslında orada çok fazla iş yapıyor. Burada yapıyor mu onu bilmiyorum işte. Yani sıfırdan başlayan bir hesaba ne gerekiyor bilmiyorum. Şuna baksana, 529 lira falan, 900 liraya paketler var. Çok pahalı abi. Ama yani şey yapmak istiyorum ya. Bu neymiş lan böyle? Kaç tane veriyormuş? 900 tane veriyor 18 liraya. Bilmem, çok da fena durmadı ha. Yani harbiden çok da fena durmadı. Neyse. Chest açacağım. Ya 900 ruhu 18 liraya alacak olsam verir miydim? Sanmıyorum ya. 10 liraya belki alabilirdim ama 18 liraya almazdım. Basic chest'ten bir başlayalım. Bunu açalım. Sonra ufaktan parçalamak istiyorum ya böyle. Umarım bir güzel bir altın karakter çıkartırız. Onu bol bol kasarım ben. Tamam, Wonder Woman'a bir şeyler çıkmış yine. Shard çıkıyor. İyi. Geri gel kanka.
Aa, Mortal Kombat paketi. Ananı avradını. Injustice 2 Raiden'ı gene çıkartabilecek miyim acaba? Ama bu şey değil ya. Şeyleri çok yüksek değil. 0.2 falan. Açacağım lan bunu. Vallahi açacağım hocam. 4 tane. Açıyorum anasını satayım. Umarım evrim alırız bir şeylerde de. Aa, silver çıktı. Silver çıktı abi. Olsun. Neyse tamam. Bir şey olmaz. Çok şey olmaz herhalde. Ne çıktı? Wonder Woman. Fena değil lan. Fena değil. Şart çıktı en azından. Bunu şey yaparız. Buy again diyecektim ya. Yanlış şey yaptım. Neyse tamam. Onu biraz sonra geliştiririz. Wonder Woman çok da fena. Aa, yine silver çıktı ya. Oranlar çok kötü abi. Bir önceki paket güzeldi bak. Bir altın çıkarsak iyiydi de. Bane çıktı. Bane güzel değil ya. Bane'i çok şey yapmıyorum. Hadi kankam be. Bir tane altın vereceksin alt üstü. Vermeyeceksin mi lan? Abo bin şey gitti. Abi. Reklam da izleyemiyorum. O sıkıntı oluyor şimdi. Reklam izleyebilsem. Abi ya Swamp Thing nedir? Leş. Hadi be oğlum bir tane vereceksin ya. Vermeyeceksin mi? Vallahi bu sefer. Oo çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Çok gelişimimize çok büyük bir darbe vurdu şimdi bu olay. Bayağı bir üzdü. Joker'in mal versiyonu çıktı. Paket peki sandıklardan şey yapılıyor mu acaba? Bir bakayım. İade atıyordu sanki burası birazcık da. Onu yaparsa belki biraz daha açarız kanka. Tamam. Sal sal he he. Şöyle bir. Ne şey yaptım buradan? İade olarak 175 yok, yeterli değil. Ne istiyorsun kardeşim? Tamam sal ya. Allah Allah. İnatla bir şey geliştirmemiş. Aynen. Promote tamam hadi. Heh. Hadi. Heh. Ver. Allah Allah. Sanki şey olacak. Çok güçlenecek bana da böyle. 2030'dan ne oldun? 2900 oldun. Yani inanılmaz bir şey değişmedi. Ekipman verebiliriz. Bu işimize yarayabilir. Cheetah'yı bu arada güçlendirelim ya. Vallahi ben şeyle Harley Quinn'le çok fazla oynamak istemiyorum. Şunları verelim hocam. Cheetah bayağı şey yaparsa, iş yaparsa level 2 şeyleri falan çıkmış. Güzel. Bayağı oynamıştım bu sefer de. Tamam diğerlerini çok da şey yapmamıza gerek yok. Abi üzüldüm ya. Vallahi 36 bindi gücümüz 51 bin olmuş ama ya en son 36 bindi. 51 binle kaçta başladık lan? Lan keşke onu görseydik ya. 36 binden 51 bine yükseldik. Videonun bir sonraki videonun başından sonuna kadar bakalım ne kadar yükselmiş olacağız. Onu da takip etmek istiyorum. Hatta bir sonraki videoya kadar ne kadar yükselmiş olacak. Ligden niye böyle bir şeyler sürekli şey yapıyor? League Missions'tan bir şeyler mi geldi gene? Buradan ben de bol bol şey yapıyorum da. Tamam ver kanka. Yapmaya çalışıyorum yani. 34 tane mi yapmışız? 34 şeylik yapmışız galiba. İyi iyi yapıyorum ya. Güzel.
Şeyde bu arada ligde bizim 6 milyon güçlü, 2 milyon güçlü kankalarım falan var ha. Yani fena abi. Gerçekten fena. Bayağı da boş yaptım ha ama olsun ya. Injustice 2 baksana 500 bin falan, bayağı yüksek. 2 milyon 400 bin, bak çok yüksek güçler var. Bayağı bayağı. Ben de bir gün böyle olmayı umut ediyorum ama tabii öyle kolay değil. 6 milyon 380 bin. Dwayne Johnson var adamın şeyinde. Genelde yeni kankalarım var. Oynadıkları sürece bir sıkıntı yok. Kuzenim de bu arada şu anda burada da oyuna girmiyor. Ben ona bir fırça çekerim biraz sonra. Oyuna girer o da. O da oynayacağım diyordu. O yüzden onu da alayım dedim. <clears throat> Şimdi roster kısmına hala girmem için şey yapıyor da girmeyeceğim abi. Bir savaşa girelim. Çoklu savaşlardan falan yapmak istiyorum. Bir de challenge. Challenge'ı ne kadar yapabiliyoruz? Cheetah'ı yani kaç kanka senin gücün? Yapabiliyor muyuz? İmkanımız var. 9800. Ben bunu tokatlarım ya. Çok kolay tokatlarım hem de. Şöyle bir alayım. Şöyle bir alayım. Başka neyi geliştirelim? Bakalım. Cyborg'u çok fazla geliştirmek istemiyorum. Arrow da çok şey değil. Operasyondaymış şeyde. Onu şey yapmayalım abi. Yani Joker'i geliştirebiliriz ya. Joker'i şimdilik geliştirelim. Tamam. Cheetah'yı geliştirelim. Cheetah şeye benziyor ya. Ablamın adını unuttum. Şu an 20.000 gücümüz var. Amazon kadın olan hangisiydi ya? Vallahi adını unuttum bak. Wonder Woman'dı galiba. Bir geri gel lan. Yaklaş şöyle bir. Ya geri zekalı mısın? Şu tarafa gelsene. Niye kaçıp duruyorsun? Heh. Ezik seni. Bak dönüş işte şunu istemiyorum abi ya. Bu çok zaman kaybettiren bir şey. Ne biçim tek yedi lan bu arada. Tamam. Şöyle atayım kanka sana bir de. Blokta da kalamadım. Tamam, sıkıntı yok. Deli hasar yiyor bu arada ha. Fena hasar yiyor. Klas avantajımız varmış Joker'de ama çok da gerek yok. Bununla direkt parçalayalım abi. Hatta Joker'e gireyim mi ya? Gireyim bakayım. Yeteneklerini falan bir görmek istiyorum. De ölmeyelim ama. Level 1'iz ya. Çok hasar yiyoruz. Bakayım bakalım şu nasılmış. Damage over time atıyor. Fena değil. Bunlar galiba gittikçe geliştirmem de gerekiyor benim. Öldük. Tamam, sıkıntı yok. Max combo'yu bu arada galiba öğrendim. Ha, standa çok da kaldı aslında da. Bloktan çıkmam lazımdı. Düz vuruş atıyoruz. Kayıyoruz. Düz vuruş atıyoruz. Kayıyoruz. Şunu atıyoruz. Max combo çıkartılabiliyor böyle. Bir de blokta kaldıktan sonra bayağı güzel. Yani herhalde budur diye düşünüyorum max combo için. Güzel. Victory 2 yıldız niye aldık? Süreyle mi? Herhalde ondan dolayı. Ne oldu ya? Bir tane mi? Abi bir nedir ya? Neyse, Cheetah'ın ekipmanını çıkardık ama bu da bayağı güzel ha. Difficulty 2 bunu he, bir kere daha yapabiliyoruz istersek. Tamam. Bu nasıl hocam seviyesi, zorluğu? 56.000. Lan bunu yenemeyiz ama biz ya.
Bura çok güçlüymüş. Bu arada X şey de burası da hiç şey vermiyormuş. XP vermiyormuş. O yüzden hiç seviye atlayamadık. Neyse. Sıkıntı yok. 56.000 yenemem büyük ihtimalle. 20.000'le nereye yeniyorum da. Modifiers da var çünkü. Abi. Burada hasara baksana bana. Blokta kalayım ya ama. Çok zor, çok zor. Oo. Oo. Bir de oynuyor bunlar. Titan'ın vuruş animasyonu mu bok gibi bana mı öyle geldi? Yo, hiç de fena. Oo, hiç de fena değil. Yani. Hiç fena değil hocam. Gayet hoşuma gitti ama tabii tek yiyeceğiz, orası ayrı bir olay. Ah, bir de ben sana atayım damage over time kardeş. Tamam. Ya anca bir karakterini falan ederim bunların. O bile hatta zor. Değil mi? Aynen. Normal ya. Bir zahmet ikinci aşamasını yapamalıyım. Daha yani üçüncü video bu. Yavaş yavaş gelişiyor olacağız. Şu an toplam gücüm benim zaten 51.000. Tüm karakterlerimin gücü öyle. O yüzden yetmiyor buna. Tamam olsun. Ufak ufak yapmaya çalışacağız böyle böyle ya. Reklam problemi de nasıl açacağımı gerçekten bilmiyorum. Binance'ın reklamı geldiği anda toplayamıyorum. Versus Challenge'da ne yapıyoruz? Buna mesela bakayım bir. Fight diyeyim bir. 153.000, tamam çıktım. Tamam saldım burayı. Bunların farkı ne oluyor? Yani Battle for X'ini Hero Shards çıkartıyormuşuz yine aynı şekilde. Versus Challenge'da galiba yani gene aynısı ya büyük ihtimalle ama daha yüksek seviyelere hitap ediyor sanıyorsam. Onları da yapıyor olacağız zamanla. Hiç sıkıntı yok. Şimdi arenaya girebiliriz. Story'yi bu arada kendim yapıyorum. Video dışında yapacağım çünkü cızırtı çıkıyormuş story'de. Onu hiç fark etmedim. Video çekerken bayağı öküz gibi cızır diyor. Onun da olmasını istemiyorum. Arenaya girebiliriz. Arenada birazcık seviye kasabiliriz. Aynen. Tamam. Şu 19 milyon puanı falan nasıl kasıyorlar? En ufak bir fikrim yok bu arada. Bu nasıl kasılıyor olabilir abi? Ya ben geçen oynadım. 3-5 maç yaptım. 13.000 falandı puanım. Nasıl o kadar yükseğe çıkabiliyorlar? Akıl almaz. Mortal Kombat Mobile'deki gibi de değil ki böyle Survivor gibi olsun. Yoksa acaba uzun süre savaştıkça böyle daha mı fazla geliyor? Yani ne kadar çok savaştan o kadar katlanıyor mu ya? Bilmiyorum ki. Joker'i de alalım. Şöyle hocam. Tamam. Takımımız şu an fena değil. Geri geleceksin mi artık reis? Ha, close diyecekmişiz, tamam. Üst sol üstte geri gel vardır sandım da. Yokmuş. Şu an karşımızdakiler çerez tabi. Bunları kolayca yeneceğiz. Sim harcama olayı da var herhalde. Onu da çok yapmadım ama. Enerjim hala çünkü daha bitmedi. İlla ki bitecektir ama. Tamam, bu çerez zaten. Günlük ilk savaşımızı da alalım da en azından objektif kısmından falan şey yaparız. Bir şeyler geliştiririz. Sandık çok kötü çıktı ama üzdü beni ya. Vallahi çok kötü çıktı. Bu kadar leş olmasa güzel olabilirmiş. Seviye atlamadı bu arada bunlar gene. Oğlum bu nedir ya? Big Boy Booby mi? O ne lan? O nasıl isim öyle? <laughs> Birazcık garipmiş kanka ismin. Gel bakalım.
Gel. Şimdi sana şunu bir atayım ben. Max combo ile herhalde tokatlarım seni ya. Al bakalım. Tamam. Güzel. Buna dönüşelim bu arada. Bak bunda sıkıntı yok mesela. Çünkü 3-5 oyalarız, çok bir zarar olmaz ama şunu bir atayım sana kanka. Fena değil. Hiç fena değil. Güzel, bir de stun yedi geri zekalı gibi. Baya baya iyi oldu bu olay. Yaklaşamadım ama. Tamam. Bloğunu da atacağım reis. Tamam. İyi lan, baya Batman'ini öldürdüm bunları ben ya. Klas avantajımız bu arada şeyde, Joker'de ama çok da şart değil. Swamp Thing'in bu ne lan, öldürüyoruz geri mi çıkıyor? Bu pasif herhalde. Bayağı da güzel hasar çıkardı. Tamam. Klas avantajımız gene var da. Joker'le klas avantajım olsa ne olmasa ne. Güzel. Bayağı rahat tokatladık bu arada. Yine bir sıkıntı olmadı. Günde 3 savaş mı yapmamız gerekiyordu buraya? Milestone falan da geliyormuş. İyi. Seviye atladılar şimdi. Yine az mı atlıyorlar ama? Galiba öyle ya. 2 seviye oldular. Çok kötü atlıyorlar. Bu niye böyle ya? Ya bir de enerjileri var. Hani refreshleri falan neye göre atılıyor bilmiyorum da. O da sıkıntıymış ya. Dur bakalım. No rank mı? Rankı bile yok çocuğun. Aha dur. Klas avantajımız. Abi bir saniye. Tokatlanıyorum. Oo. Bir saniye bir saniye. Tamam. Uzakta kaldım birazcık ama fena değil. Şimdi geri geleceğim. Oo, oh oh oh. Bayağı sağlam hasar çıkarttı. Bu arada bu ölürse tüm karakterlerime veda ederiz. Öyle bir sıkıntı var. Damage overtime atmak istiyorum. Çok bir hasar çıkartamıyoruz ya. Oh oh oh. Baksana hocam. Bayağı bir sıkıntı lan. Yeniyorlar beni. Vallahi yeniyorlar. Armorumuzu da kırdı bu hep. Şunu bir al kanka. Tamam. Şunu al. Oğlum bayağı dertler ha. Power Drain falan da attı. Öldüm. Yok bu çocuk yendi beni. Vay ananı avradını. Aa, iki karakterle beni nasıl yeniyorsun ya? O da çok salak bir olaymış bak. Tek karaktere güç yüklememek lazım. Buna yenildik. Tamam geri çıkıyorum ya. Çık şuradan. Günlük 3 tane savaş yapmamız yeterli galiba. 3 tane yenmemiz şart mı bilmiyorum da. 3 savaş yeterli oluyordu. Şeye gideceğim şimdi. Şu nerede o? Bir gerisi tabii. Kamp kısmından şeylere şu an hard kısımlara geçmeye başladım. Onları yapmak istiyorum ya. Aynen. Bu heroic kısımları yapıyorum. Birinciyi tamamen bitirmiş miyim? Yok daha bitirmemişim. Şunları falan yapalım. Bunlar galiba aynen biraz kolay kalıyormuş bak. Ah yine Batman'le falan girdim ya. Keşke değiştirseydim. Çok güzel XP veriyordu burası. Çıkabiliyor muyuz acaba? Enerji harcıyoruz da. Çıkmayalım gerçi ya. Sıkıntı olmaz abi. Klas avantajı şu an beyinde miydi ya? Aynen beyindeymiş. Tamam.
Tamam. Blokta kalayım. Sanki şey de değişiyor bu arada. Bana öyle geldi ya. Şunu da atayım. Al oğlum. Şunu uzaktan atabiliyor mu? Atamıyormuş abi. Neyse tamam, çıkıyorum ya. Şu beynin hasarı çok leş. O yüzden uğraşmak istemedim. Al kanka. Dur. Şöyle geçeyim. Tamam. Klas avantajı da hep bunlarda ha. Al. Tamam. Yeteneklerini falan hiç geliştirmedim ama Harley Quinn olduğu için şu an çok geliştirmiyorum. Belki Cheetah çok fazla işimize yarar da onu göreceğiz. Hani yıldıza göre galiba o biraz da belli oluyor. Fight diyeceğim burayı da. Takımı değiştirerek tabi. Şöyle Cheetah'yı alalım. Cheetah'nın ekipmanı da var, onu da verelim. Joker'i de kasmak istiyorum. Bir yandan Joker'imiz de kasılsın. Şöyle girelim mi? Tamam. Ekipmanı peki bir level mi? Ha, o şeymiş ya. Çok iyi değilmiş. Talents'ı falan hiçbir şeyini geliştirmeyeceğim bunların. Önce bir güçlerini öğrenmek istiyorum. Çünkü şu an altınımız falan değerli olacak bayağı bir. O yüzden şey yapacağım. Buranın reklam sistemi çok daha leş ama ya. Mortal Kombat'ta en azından üst üste bu kadar gelmiyordu. Niye şey yapamıyorum ha? Abi vur şunu artık. Ha. Baksana ya, şunu öldürdük. Hadi gel. Yaklaş tamam. Kaçma artık. Güzel. Aa, bir de buna dönüşüyoruz. Çok kötü bir olay ya. Şuna bak. Allah'ım ya Rabbim. Ne leş karakter ya. Vallahi çok leş karakter. Blokta kalayım. Lan kaçma geriye, kaçma. Ne malsınız ya. Abi Reptile gibi bunlar da aynı Mortal Kombat'taki. O da böyle sürekli geri kaçmaya programlanmış. Mal gibi bak bak. Al. Al, ben de atıyorum. Salak seni. Al. Gel. Sen de şunu al bir. Bir de şunu al. Güzel. Kritik vurduk, bayağı güzel. %35 damage aldık oradan. Tamam. Victor şeyini 3 yıldız alamayınca ne oluyor acaba? O farkı da bilmiyorum ki anasını satayım. 3 level. Güzel. Fena değil. Wonder Woman'ın gene shardları çıkıyor ufak ufak. O da fena değil hocam. Bu Scarecrow muydu? Neydi? Herhalde oydu. Scarecrow'un şeylerini de bir yapalım bakalım. Şöyle 5 savaşında bunun çatır çutur yaparız ya. Hızlıca kasalım şeyleri, karakterleri. Dur bakalım. Tamam. Superman abim de geldi. Bu düşmüyor herhalde değil mi? Yok, gerçi sarsılıyormuş. Bir tanesi sarsılmıyordu hiç ya. Öküz gibi böyle karşımda dikiliyordu o. Klas avantajı var ama çok büyük bir sıkıntı değil. Şu olay bok gibi işte ya. O yüzden main karakterimi kesinlikle bu yapmak istemiyorum. Yani buralarda sıkıntı tamam. Çoğu yerde çok avantajlı da. Burada değil ya. Şunu al hocam. Tamam.
Ne çok öldünüz ya. 50 tane öldürdüm bundan. Bu ne anasını satayım. Üçer tane mi var sizden? <laughs> Tamam. Şu an bu arada yani bayağıdır baya baya bir kısmı rahat yapabiliyorum ha. Güç olarak nasıl bir durumdayız ona da bir bakacağım. 5 savaş. Tamam. Şöyle. 4 levelde kaç gücümüz var? 4100. Sanki çok da yüksek değil gibi. Ne dediniz o işe? 5900. Aslında fark da bayağı var gibi de. Hani Cyborg'la düşündüğünüz zaman Cyborg'un da normalde hasarı bayağı iyi ya. Fena değil yani. Yani bu arada şimdi şöyle bir şey yapacağım. Buralar falan çok kolay ya. Video içerisinde sürekli olarak göstermek de istemiyorum. Beni zorlayan kısımlara kadar gelmek istiyorum bir sonraki videoya. Raid'leri falan da bu arada süresi geldikçe başlatıyorum. Hani klan li'den falan sürekli başlat yazanlar var. Süresi var. Bekleme süresi var. Onun bitmesi gerekiyor. O yüzden hani bekleme süresi bittiği anda başlatıyorum raid'leri. Şu an 29 kişiyiz. Gelmek isteyen yine gelebilir. Düzenli oynadığınız sürece bir sıkıntı yok. Hani 30 geri olmuşuz zaten hemen. Düzenli oynamanız yeterli. Şurada da bu arada şunları da açıklamasını şey yapayım da şu sürekli olarak şu injustice bilmem ne site falan diyenler var ya, bunları bloklayın abi. Bu it oğlu itler hile. Yani bu siteye gittiğinizde büyük ihtimalle çalıyorlar. Virüs falan atıyorlar sürekli telefonunuza, bilgisayarınıza, artık nereden oynuyorsanız. Şerefsiz çok fazla işte. Hani beleşe kimse kimseye bir şey vermiyor. Her neyse. Yine boşunu yaptık bakalım. Evet, bu video şimdilik bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitti ben unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.